Sevgili ErsanKara YouTube izleyicileri, bu videomuzda sizlere Godzilla'yı çıkarışımı göstereceğim. YouTube videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi
Doğan çok yardımcı oldun.
Bakın.
Başlıyorum hadi.
Hepimiz şeyden izliyoruz. Discord'da.
Discord'dan izliyor musunuz? Tamam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün totalde 2000 UC'm var. 2000 UC'ye tek tek Godzilla AWM'yi çıkarmaya çalışacağız. Şimdiden yorumlara yazın. Kanala abone olup bu videoya da like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. 2000 UC'ye çıkarabilir miyiz? Şimdiden yorumlarınızı yazın. Hepsini tek tek okuyacağım arkadaşlar. Hemen start verelim. Hatta hiç beklemeyelim. Lucky Spin'e geçelim. Ya Allah bismillah diyelim. Bas abi.
Aha.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Çıkarsa var ya şurada. Paraşüt geldi. Oy, paraşütü tek mi attık? Teğmen Persek paraşütü. Güzel. Bir tane daha.
Güzel.
Ne geldi? Gümüş parçacık geldi. Bir tane daha. Eğer bugün çıkaramazsak yarına kaldı. Yarın çıkaracağım. Bir tane daha. Boya geldi. O da iyi. Boş geçmesin de. Birkaç tane dur. Şöyle bir nerede? Klasik sandık da açmak istiyorum. Şöyle birkaç tane. Bir tane buradan aç. Geç abi. Belki buradan da tam yeri değdiği anda geç diyeceğim. Bas abi. Gene gümüş parçacık.
Hı.
Gene gümüş parçacık. Son bir tane. Hadi abi bari bunda da bir materyal verse gene iyi. Tam değdiği an geç. Gene gümüş parçacık. Burada bir şey vermedi. Lavime gel. At abi. Bir onlaşsam mı acaba ya? Ne diyorsunuz?
Bence sen bilirsin abi, bence açmalısınız abi.
Bir daha. Acaba tek atar mıyız ya? Bütün objeleri tek tek basacağım abi. Tek tek. Aa, bu var mıydı bende? Flash bombası.
Yok, yok da galiba.
Abi.
Böyle bir şey vardı ya sanki. No.
Başka bir şeydir o ya.
Bende iki tane vardı. Yok yok. Var bende.
Var mı?
Keşke bari başka bir desen verselerdi. Var o bende. Mecbur parçalayacağım. Gene gümüş parçacık. Gene gümüş parçacık.
Hı.
Hadi abi.
<laughs>
Gene gümüş parçacık. Şimdi bir onlu açacağım. Bana onlu galiba ucuza geliyor ya. Dur. 420 UC'ye abi. Ha, aynen. Bir onlu 420 UC'ye geliyor bana. Şeyde var ya. Benim plus olduğu için ben bir onlu açacağım. 420 UC'ye geliyor. Verdim abi. Hadi abi. Tek tek çünkü pahalıya geliyor. Paraşüt. Boya. Boya.
Animal.
Boya.
Ha, verdiklerini verdi.
Şeyler.
Bir onu da açacağım. Abi kaçtayız? Şu hediyeleri bir alalım önce. Lucky'miz 19'da. 50. Lucky'de bir boya veriyor. 120'de şu Kuzeyli ajan maskesini veriyor. 200'de ben anlamadım. 200'de garantide niye şey AVM'yi vermiyor? Bir tane sadece materyal veriyor. 300'de gene materyal veriyor. Garantide bir şey, garanti diye bir şey yok artık. Bir onu daha yapıştıracağım.
Onu aç abi, onu aç.
Bir onu daha yapıştıracağım çünkü ucuza geliyor bana bu şekilde. Hadi be. Hadi bir boya. Malzeme. Gümüş.
Hadi bir materyal ver hadi.
Boya. Hadi abi. Ah, vermedi abi ya.
Ne olmuş?
Gene olmadı. 775 UC.
Hadi abi.
Şimdi bir 420 açsak kalanı da şey yapacağım ya. Tek tek açacağım.
Tek gerçek.
Aynen. Bir onu yapıştırayım. Hadi abi. Hadi abi ver AVM'yi. Gümüş, gümüş, gümüş.
Hadi.
Boya. Boya.
Hadi AVM geliyor.
Hadi abi be.
Hissettim, geliyor AVM.
Abi hep gümüş verdi ya.
Gelmedi.
Kaçta? 39. 50 olsa 5 tane boya veriyor. 355.
Şey Ersan bak şeyi fark ettiysen bak 39'un üstünde şu yazı yavaş yavaş maviye dönüyor. Belki de o şekilde 200'e yapınca sandık otomatik açık veriliyor. Olabilir mi?
Lucky mi? Abi 300'e gelince garanti diye bir şey yok ya.
Aynen.
300 bilet alarak ödül kazan diyor.
Yok hayır hayır orada değil. Bak o yazı gittikçe mavileşiyor.
Şurayı mı diyorsun?
Aynen. Oradan sonra da direktmen şeye verilir belki 200'de.
Burası dolunca mı acaba veriyor?
Olabilir.
Lucky.
Sen abi bence orası 200 dolar ha.
Bence bu.
Bak sen çarkı çevirdikçe çıkıyor o da.
Şimdi abi 355 hocamız kaldı. Bir tek atayım mı? Bir tek at. Artık tek tek açacağız. Başka çaremiz yok. Yarına kaldı. Bugün çıkmazsa yarına kaldı.
Gelsin abi.
Abi bari bir tane materyal ver ya. Gözünü seveyim PUBG bari bir tane materyal ver abiciğim.
Bu benim için.
Abi materyal, AVM hariç hepsini verdi neredeyse ya. Elbiseyi vermedi. Kask da gerçekten güzel. Pembe şeytan başlığı. Hadi abi ver abi. Bir tane daha.
Bir şeytan başta tam Erdoğan'a göre.
Ama AVM çok şekil ya.
Abi ya. 175 hücremiz kaldı. Bir tane daha. Boya. 115. Herhalde bir tane tek çevirebiliyorum. Yok. Aynen bir tane çevirebiliyorum.
İki tane.
Bas abi.
Aynen. 5 ucunu.
Gene flash bombasını verdi ya. 3 kere şu flash bombasını verdi ya. Bir saniye. <clears throat> 55 UC. Bir UC kodu daha var. Onu da kullanayım.
Dayanamadım.
Çıkmadı vallahi. Kader şeyi unut.
Yok ya canın sağ olsun. Ayıp.
Arabayı unut. Keşke çıksaydı arabayı atsaydım vallahi. Royal Pass'ı atsaydım pardon.
<laughs> Yok canın sağ olsun.
6.5 hours later.
Arkadaşlar şu son 60 UC'yi ben sizin için saklamıştım.
Arkadaşlar son 6 UC'yi ben sizin için saklamıştım.
Onu da tek atmak istiyorum artık.
Onu da tek atmak istiyorum.
Yani şu Lucky Spin'e yanlışlıkla açtım bunu. Lucky Spin. Hadi kardeşim be. Bir tane yüzü güldür yüzümüzü ya.
Hadi kardeşim be. Bir tane güldür yüzümüzü ya.
Güldür yüzümüzü.
Güldür yüzümüzü.
Ver. Son tekli.
Geldi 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 AVM geldi.
Yapma ya. Çıkmadı. Abi yarına kaldı valla. Bari şuradan bir şey verir mi?
Bari şuradan bir şey
Günün ilkinden burada bir şey verir mi?
Günün ilkinden burada bir şey verin mi?
Yok. Buradan da bir şey çıkmadı. Vallahi hiçbir şey vermedi.
Vallahi
Aytu lan Aytu gerek yoktu. UC'ni harcamasaydın keşke. Şu an abi envanterimizde ne var?
şu an abi envanterimizde ne var?
Ne geldi bize?
Ne
Şey sandığım var işte onlar var.
Şu sandıklar da aynen açayım.
Malzeme sandığı kupon sayısına bak. Envanterde.
Malzeme sandığı kupon sayısı.
En alt solda. Heh.
Aa, o tam 31 tane var. Birleştiriyorum.
değiştiriyor.
Kanka Allah rahmet eylesin.
Erdo çok seviyor Erdo. Terbiyesiz Erdo.
15 tane malzeme sandık kuponu.
15 tane malzeme sandık kuponu.
Bir tane klasik sandık kuponumuz var.
Bir tane klasik.
Bir tane de premium sandık kuponumuz var.
Bir tane premium var.
Bunları da açacağım. İnşallah bari M4'e tek ver ya.
İnşallah
M3 tane materyal ver bari. Sabahtan beri o kadar kutu açtık. Önce bir sandık.
Benim için.
Hadi bu senin için Doğan.
Kanka Discord'da geç konuşak ya.
Hadi geldi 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 geldi. Hadi.
Çanta geldi ya.
Al.
Oo,
Falcı sırt çantası.
Altı sırt çantası.
Çanta idare eder bence ya. Kötü
Çanta bayağı
ay çok
değil ama.
güzel.
tatlı.
Aa bak AVM uyumlu oldu bak.
Çok tatlı.
Premium kaç tane vardı premium? Bir tane premium var. Bir tane premium da açalım abi. Bakalım.
Haydi geldi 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 geldi.
AVM'yi çıkaramadık bari. Ufak tefek bir kırmızı elbise ver bize şuradan ya.
Hadi geldi.
Malzeme sandığında şu kırmızı elbiseyi çıkaralım bari abi. Ne yapalım?
Onu yapıştır abi.
Yo onu değil. Ha şu pardon yapamadım.
Hadi.
Tamam.
Haydi haydi geldi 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 geldi.
Tamam kırmızı elbiseyi ver bari. Kırmızı elbiseyi ver. Hadi bizi boş gönderme. AVM'yi vermedin PUBG Mobile, bari şu kırmızı elbiseyi ver. Geçici bir
Ay
Maske.
maske verdi. Geçici şapka verdi.
iyi
Şaka.
Ya geçici verme verme. Geçici verme bir şey. İstemiyorum PUBG.
iyi
Geçici bir şey verme.
Allah kahretsin seni PUBG.
çıkmadı abi ya.
Hepsini var ya. Geçici verdi.
Artık tek tek mi açacağım? Aynen.
Evet. Bu benim için.
Bir tane daha.
Hadi bu da benim için olsun. Uykum geldi lan.
Bakalım bir şey çıkacak mı? Yok. Bir tane daha.
Abi ne kadar şanssızım. Yaren için olsun bu da.
Yaren bu senin için. Tamam Yaren. Hadi kırmızı bir elbise ver. Kırmızı elbise. Abi bu ne sabahtan beri?
Yok.
Gümüş parçacık, gümüş parçacık ya.
Benim şansıma sen niye açıyorsun ki?
Direkt değdiği an geç diyeceğim.
Bu Erdo için
Kraliçe muhafız şapkası. 3 tane var bende ya. Üf.
tam Erdoluk bir şapka çıktı Ersan abi.
Yok. Aa, bir tane tamam. Klasik sandık gene geldi. Tamam şimdi tek atacağız abi.
Bu takipçiler için.
Bu şu an bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza gelsin. Like atan arkadaşlarımıza gelsin. Tek buz diyarına atıyoruz arkadaşlar. Tamam. Gecenin son kuponu, son kutu açılımı. Ünlü şef seti.
Bu sende yok.
Bu bende yok.
Takipçilerin şansı güzelmiş ama bak.
Vallahi takipçileri alkışlıyorum, helaliniz var.
Sevdim.
Neyse.
Abi başka parçalayacağımız bir şey var mı?
Kapışman da yüzüme güldü.
Şu elbiseyi görmek istiyorum. Elbise nerede? Burada.
Güzel.
Oy, güzel mi?
Ben sevdim yani.
Efsanevi mi bu? Efsanevi galiba.
Efsanevi abi.
Keşke kırmızıya atsaydık daha güzel olurdu. Başka böyle ne kaldı abi?
Vallahi.
Ne uca kaldı ne başka bir şeyimiz var mı? Yok.
Fakir, fakir kaldık Ersan abi.
Kuruduk.
Aa, orada bir çay gördüm. Bir çay ısmarla da içecek yani Ersancığım.
Kader. Vallahi var ya PUBG bizi teğet geçti. Biz seni teğet geçmeyelim. Gece gece sana bir tane çay ısmarlıyorum.
Ben gidiyorum yatıyorum bunun üstüne.
Arkadaşlar bedava popunuz varsa alırız. ID'mizi biliyorsunuz zaten 555 966 84 84. ID'miz çok basit. Popunuz varsa alırız arkadaşlar yani. Adayız poplarınıza. Beleş poplarınıza adayız. Yarın sana ne var? Yarın sana...
Ersan abi bir tane motor iyi gider Ersan abi.
Yarın ne mi? Dur. Şey atacağım. Kaç tane BP vardı bilmiyorum. Ha gönderdi. Aytu sana ne var? Dur. Abi PUBG resmen bizi bugün kuruttu. Ne AVM'yi verdi, ne bir tane materyal verdi, ne bir şey verdi.
Ben çıkıyorum. Ersan.
Ah be PUBG.
Hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey vermiyor.
Arkadaşlar yarına kaldı.
Arkadaşlar yarına kaldı.
Artık yarın çıkaracağız.
Yarın çıkaracağız.
Yarın çıkardığımız videoyu da en kısa zamanda paylaşırım.
Yarın çıkardığımız videoyu da en kısa zamanda paylaşırım.
Hepinizi seviyorum. Bir dahaki diğer videoda görüşmek üzere.
Hepinizi seviyorum.
Görüşmek üzere.